Merhaba, ben denizdükkanı.com'dan Can. Bugün size Porvaletti marka portatif tekerlekli atık su tankımızı tanıtacağım. 75 litre su haznesine sahip olan bu tankımızı karavanınızda veya kamp alanlarında rahatlıkla ve konforlu bir şekilde kullanabilirsiniz. Atık su tankımızda 5 adet farklı ebatlarda dolum ağzı bulunuyor. Ürünümüzde atık su seviye göstergesi var ön tarafında. Boşaltma sırasında sıçramaların önüne geçmek için kullanabileceğiniz hava tahliye butonu da burada bulunuyor. Aynı zamanda taşıma gerektiğinde rahatça kavramanızı sağlayan tutamakları var. Tank doluyken rahat taşımanızı sağlayan 17 santim çapında sert plastikten kaliteli tekerlekler. Bir de ürünün ön tarafında 360 derece dönebilen, rahat yön vermeyi sağlayan tekerleğimiz. Atık su tankımızda 60 mm çapında yönlendirilebilir boşaltım ağzı bulunuyor. Ürünümüzün kendi ağırlığı sadece 7,5 kilo. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bize her zaman 444 7 309 numaralı telefonumuzdan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.